İddiaya göre olay yirmi altı yaşındaki Dinçer Arslan, Gülüş'teki evinde arkadaşı H B ve yanında gelen İ Ç ile birlikte alkol almaya başladı. Henüz belirlenemeyen bir nedenle taraflar arasında tartışma çıktı. Sözlü başlayan tartışma kısa sürede fiziksel kavgaya dönüştü. H B ve İ Ç Dinçer Arslan'ı darp etti. Aldığı darbe sonucu fenalaşan Arslan olay yerinde hayatını kaybetti. Cansız bedeni evde bırakılan şüpheliler birkaç gün sonra Aktaş Tepesi'nde bulunan boş bir araziye gömerek izlerini kaybettirmeye çalıştı. Aradan geçen kırk üç gün boyunca Dinçer Arslan'dan haber alamayan ailesi en son bayramda görüştükleri genç için jandarma karakolunda kayıp başvurusunda bulundu. Arslan'a ait cep telefonundan Bolu'ya çalışmaya gidiyorum paylaşımını gören yakınları aradan geçen zaman zarfında iletişimde kuramadı. Bahse konu paylaşımın cinayet zanlıları tarafından yapıldığı öne sürüldü. İhbar üzerine Ereğli İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri, Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı asayiş ekipleri geniş çaplı araştırma yaptı. Şehrin çeşitli noktalarında K G Y S kameraları ve telefon sinyallerini incelemeye alan ekipler, olay günü Arslan'ın evinde olduğu belirlenen H B ile eşi A B ve S Ç'yi gözaltına aldı. İşlemleri tamamlanan zanlılar nöbetçi mahkemeye sevk edildi. üç zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi. Otopsi işlemlerinin ardından ailesine teslim edilen Dinçer Arslan'ın cenazesi köyünde toprağa verildi.